Ahiretten gaflettesin, ölümden gaflettesin, cennetten gaflettesin, cehennemden gaflettesin. Bu sebep olacak. Kalpte Allah korkusunun ve günahlara karşı hayanın azalması sonuç olacaktır. Kalpte Allah korkusunun azalması, Allah'a karşı hayanın azalması sebep olacak. İbadetleri terk sonuç olacaktır. Daha sonra ibadetleri terk sebep olacak. Günahlarla meşgul olmak ne olacaktır? Sonuç olacaktır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Bugün son dersi işliyoruz. Şeyle ilgili son dersi. Son nefeste imansız ölmekten korunmak diyelim. Güzel sonu yakalayabilmek. Güzel sonu yakalayabilmek. Bugün son maddeyi, son maddeleri işleyeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş sizi öldüreceğiz inşallah. Ölüm nasıl, ölümünüz nasıl gerçek olacak, ölümümüz nasıl gerçekleşecek? Onun üzerinde duracağız. Daha sonra yıkayacağız, kefenleyeceğiz, tabuta koyacağız, mezara götüreceğiz. Orada bırakıp geleceğiz. Bu kesin olacak yani. Bakın bu topluluğun içindeki birileri birilerini mezara bırakıp gelecek. Kesinlikle bu olacak yani. Öyle çok uzak, çok değil. Kaç, kaç kişiyi böyle bıraktık geldik. Yani yıllardır kaç kişiyi gittik oraya bıraktık geldik. Yarın bir gün, 3 gün sonra, 5 gün sonra ve 3 yıl sonra şu topluluktaki birileri bir başka birilerini yıkayacak, kefenleyecek, toprağın altına bırakıp gelecek. Toprağın altına bırakıp gelecek. Bu arada ses var mı? Baktınız mı sesi? Var bence. Evet. Bu kesin olacak. İnşallah önümüzdeki haftadan itibaren ölüm, ölüm anı, ölüm anında neler olacak? Ölüm, ölümden sonrası yani kabir, kabirde nasıl bir süreç geçireceğiz? Ve arkasından tekrar dirilteceğiz hepimizi ve kıyamete doğru ilerleyeceğiz Allah'ın izniyle. Önce yine müellif burada son ölüme dair son hal üzerinde biraz bir şeylerden bahsetmiş. Bizim başlığımız günahta ve isyanda ısrar etmek. Günahta ve isyanda ısrar etmek kişinin kötü son ile Allah'a kavuşmasına sebep olan amellerden bir tanesidir. Kişi günahında daha önce işlemiştik, hatırlıyor musunuz? Tövbe etmezse diye. Şimdi de günahında ısrar ediyor. Fıskta ısrar ediyor. Fucurda ısrar ediyor. O zaman da demiştik ki Müslüman şudur arkadaşlar. Müslüman şudur. Bir günah işler. Bu anlık nefse uymanın sonucudur. Bir an için nefsine uymuştur. Bir an için nefsine uymuştur bu kişi.
Bunun neticesinde anlık olarak o günahı işlemiştir. Günah işledikten sonra tövbe eder. Çünkü günahın zevki gider, pişmanlık kalır değil mi? İbn-i Kayyım öyle diyordu. Günahın zevki gider, sonuçta sana pişmanlık kalır. Kişi günah işlemiş ve hemen pişman olmuş, tövbe etmiştir. Müslüman budur. Kur'an'da ve sünnette anlatılan Müslüman bizzat budur. Bundan dolayı arkadaşlar günahta aşırı ısrar etmek kalp katılığından meydana gelir. Bazı kalpler ölmüştür. Bazı kalpler ise öyle katı hale gelmiştir ki artık o kalpler günah işleye, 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 işleye iyice katılaşmıştır. Hiçbir hayır ona fayda vermez. Hiçbir öğüt ona fayda vermez. Ve o artık günahından haya etmez. O artık günahtan ne yapmaz? Haya etmez. Günahın en zoru ilk işlenildiği andır. İlk işlenildiği andan sonraki günah artık cazip olmaya başlamıştır. Bunun sebebi kalbin ilk günahla biraz katılaşmasıdır. Eğer o ilk günahtan sonra güçlü bir tövbe, güçlü bir pişmanlık, güçlü bir geri adım atma ve Allah'a yönelme gerçekleşmez ise o kalpte o siyah nokta yer edecektir. Ve o siyah nokta daha sonra başka bir günahı davet edecektir. Hatırlarsanız biz bir kaide belirtmiştik. Yaklaşık tasavvufa, yani tasavvuf demeyeyim de kalp amelleriyle ilgili birçok kaynakta bu kaide geçer. Der ki bir günah peşinden başka bir günahı getirir. Ve bir ameli yok eder. Günah işleyen bir kimsenin güzel güzel namaz kılması pek mümkün değildir. Günah işleyen bir kimsenin oruç tutması, ertesi gün nafile oruç tutması pek mümkün değildir. Çünkü günahlar kendi misli olan günahları davet ederken kendisinin zıttı olan amelleri ise kendisinden uzaklaştırır. Bunun tersi salih amellerde böyledir. Bir salih amel peşinden bir başka salih ameli getirir. Ve bir salih amel seni kötülükten uzaklaştırır. Hatırlarsanız geçenlerde bir arkadaşın vakasından bahsetmiştim size. Islahı da, ifsadı da böyle olmuştu. Ben o zaman ifsadını anlatmamıştım size, şimdi anlatmayacağım. İfsadı da yavaş yavaş amelleri terk etmekle başladı demişti bana. Namazları gevşetmeye başladım. Sünnetleri az kılmaya başladım. Namazları son vaktinde kılmaya başladım. Daha sonra cem etmeye başladım. Daha sonra yatsı namazını, akşam sabah namazını terk etmeye başladım. Daha sonra namazı terk ettim, zaten günahların hepsi üstüme yıkılmıştı demişti. İfsat da amelleri terk etmekle başlar.
Islah da günahları işlemekle başlar. Ne dedim? Islah da günahları terk etmekle başlar. Bu ikisi bir böyle tartının iki kefesi gibidir. Bir tarafta günahlar varsa günahlar ağır basar, seni aşağı çeker. Bir tarafta ecir çoksa o günahı mahveder. Bundan dolayı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer'e yapmış olduğu vasiyette ne diyor? Hı? Sen bir kötülük işlediğin zaman onun arkasına hemen iyiliği tabi kıl. Bir kötülük işlediğin zaman hemen arkasından iyiliği tabi kıl ki o onu mahvetsin, yok etsin. Yaksın mı diyor? Ne diyor? Yaksın yani yok etsin, silsin ha. Ya da mahvetsin diye tercüme etmek daha iyi kelime iştikak oluşuyor en azından. Evet. O halde arkadaşlar günahlarda ısrar etmek kalp katılığının sebebidir. Kalp katılaştıkça son güne doğru yaklaştığımız sürede ve tövbe de etmezsek Allah muhafaza, Allah muhafaza son, iyi bir son üzerinde ölmemek nedir? Böyle bir tehlikeyle karşı karşıyayız. İbn-i Kayyım diyor ki günah ve isyanda ısrar etmenin cezalarından biri kişinin en fazla ihtiyaç duyduğu şeyden yoksun olmasıdır. Kişi günahta ısrar ederse, isyanda ısrar ederse en çok neye ihtiyaç duyuyorsa ondan mahrum kalır. Talebeler, size nasihatte bulunayım. Ne zaman ki ilme yönelişiniz azaldı, yönelmek istiyorsunuz ama nefsiniz bunu istemiyor, uğraşmayın. Yönelemezsiniz. Hemen gidin tövbe edin. Günahlar sizi tutuyordur. Ne zaman ki sıkıldınız, ilim talebeleri yani ilimle uğraşan kardeşler bilir, sabahtan akşama kadar mesleği ilimdir. Sen sabah kalkıyorsun, ne yapıyorsun kardeş? İşe gidiyorsun değil mi? Akşam da eve, senin işin o. Bir başkası sabah kalkıyor, direksiyon sallamaya başlıyor akşama kadar. İlim talebesi de sabah kalkıyor, sabah namazını kılıyor. Hafızlık yapıyorsa ezber yapıyor. Hafızlığını bitirmişse sağlama yapıyor. Onu bitirdikten sonra ders yapıyor, Arapça çalışıyor, usul çalışıyor, hocasını dinliyor filan. Yani zamanı tamamen ilim çalışmakla geçiyor. Ama bazen bütün talebeler bilir bunu. Yani ilim çalışmayı istiyorsun ama bir türlü nefsin çalışmaktan mutmain olmuyor. Daha sonra, daha önce sana zevk veren, daha önce sana şevk veren, daha önce arzuladığın çalışma o an istemiyorsun. O an hiç istemiyorsun. O an ilimle uğraşmayı hiç istemiyorsun. Uğraştıkça İlme doğru yönelmek istiyorsun, uğraşıyorsun ama bir türlü uğraştıkça da sıkıntın daha çok artıyor. Hiç uğraşmayın talebeler. 2 rekat namaz kılın, nasuh bir tövbeyle Allah'a tövbe edin. Uzun uzun istiğfar edin. Sonra baştan hemen başlarsınız zaten. İlmin önündeki en büyük engel günahlardır. Bunun gibi her insanın ihtiyaç ettiği şey, ihtiyaç hissettiği şeylerin önündeki engel işte günahlardır arkadaşlar. Ne zaman ki bir hayır işlemeyi ihtiyaç hissedersiniz. Mesela ben size söyleyeyim. Yarın oruç tutacağım ben. Yarın ben kalkıp oruç tutacağım. Böyle bir karar aldınız ama bir türlü kalkıp oruç tutamıyorsunuz. Uğraşmayın, tutamayacaksınız. Günahlara tövbe edin. Ben 5 vakit namazımı kılıyorum ama bundan sonra devamlı nafile namaz kılacağım diyorsunuz. Ama bir türlü nafile namaza yönelemiyorsunuz. Uğraşmayın nafile namaza yönelmek için. Yapamayacaksınız. Yaptıkça bunalacaksınız. Günahlarınıza tövbe edin. Ben bundan sonra günde 2 cüz Kur'an okuyacağım. Yani ne zamandır Kur'an okumuyoruz. Hoca da ders verdi. Müminler devamlı Kur'an okumak zorunda. Günlük en az bir cüz Kur'an okumamız gerekir dedi hoca. Kur'an okumazsak Kur'an'ı terk etmiş sayılırız dedi hoca. O halde Kur'an'a yöneleyim diyorsunuz. Açıyorsunuz. 2-3 sayfa sonra nefsiniz daralıyor. Okumayı istemiyorsunuz. Zorlamayın kendinizi. Zorladıkça nefsiniz daha çok daralacaktır. Gidin Allah'a tövbe edin. Günahlar bütün hayrın önündeki engellerdir. Muhakkak ki kişi yaşamında ve uhrevi hayatında kendisine fayda ve zarar verecek şeyleri bilmeye şiddetle ihtiyaç duyar. Bu cezadan daha kötüsü ise kişinin ölümü ve Allah'ın huzuruna doğru ilerlemesi sırasında kalbinin ve lisanının kendisine ihanet etmesidir. Bir kişinin günahlar diyor İbn Kayyım, ihtiyacın olan şeylerin önündeki engeldir. Şu an benim önümde hayırlı iş yapma noktasındaki engelim günahlarımdır. Talebenin önünde ilmidir. Namaz kılmak isteyenin talebenin ilim tahsil etmesinin önündeki engel günahlardır. Namaz kılmak isteyen, nafile namaz kılmak isteyen kimsenin önündeki en büyük engel günahtır. Gece uzun uzun Allah'a dua etmek isteyen kimsenin önündeki engel günahtır. Günah, ihtiyaç hissettiğin anda senin ihtiyacın olan şeyin önünde engeldir. Diyor ki İbn Kayyım, bir kulun en çok ihtiyaç hissedeceği şey ölüm anındaki huzurdur. Bir kulun en çok ihtiyaç hissedeceği şey ölüm anındaki kalbinin mutmainliğidir. Bazen insanlar kelime-i şehadet söyleyemezler. Birçok insan ölmeden kısa bir süre önce pek çok kimsenin kelime-i şehadeti söyleyemediğine şahit olmuştur.
Bazılarına la ilahe illallah de denildiği zaman keşke söyleyebilsem, bir türlü söyleyemiyorum demiştir. Bazılarına haydi la ilahe illallah de dendiğinde şahmat demiştir. Adam devamlı satranç oynuyormuş. O günahta ısrar etmiş. Devamlı o günahla hemhal olmuş. Adama ölüm yaklaşmış. Haydi la ilahe illallah diyorsun, şahmat diyor adam. Bir başkasına la ilahe illallah de denildiği zaman ah o kadınlar ah yorulmuş, bitkin düşmüştü. Dudaklarından döküldü. Nasıl giderilir o söz şeklinde şiir okumaya başlamıştır. Adamın bütün işi gücü kadın, kız, kadın, kız, onlara şiirler söylemek. Ölüm anında bak şiir bile ezberlemiş. Demek ki yaşanmış bir hadise bu. Haydi la ilahe illallah de diyorsun, adam şiir okuyor. Bir diğerine la ilahe illallah dendiği zaman anlamsız şeyler söyledi ve sonunda vefat etti. Bir başkası vardı. Ona dendi ki haydi la ilahe illallah de. Ne kadar günah varsa hepsine bulaştım. Söylediğim bu söz bana fayda vermez dedi ve öyle öldü. Bir başkasına haydi tevhidi söyle dediğinde ben bu sözü inkar ediyorum dedi. Bir başkası haydi la, bir başka günahkara haydi la ilahe illallah de denildiği zaman söyleyemiyorum, dilim tutuldu diyordu. Yani son nefeste kişiye la ilahe illallah telkin ediyorsun. Adam günahlar içerisinde yaşamış. Fıskı fücur içerisinde yaşamış. Hiç pişman olmamış. Tövbe etmek aklından bile geçmemiş. Küçük büyük demekten ne kadar günah varsa hepsine dalmış. Kendisine la ilahe illallah dendiği zaman Allah subhanahu ve teala ona bunu nasip etmemiş. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ey kalpleri çeviren Rabbim, benim kalbimi sana itaat üzere sabit kıl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı çok yapardı. Bir keresinde ona, ey Allah'ın elçisi, bu duayı çok yapıyorsun, yoksa korkuyor musun diye sordum. Bunun üzerine şöyle dedi. Benim bir garantim yok ey Ayşe. Kulların kalpleri Allah'ın cebbarın iki parmağı arasındadır. O dilerse kulunun kalbini istediği yöne çevirir. Benim bile garantim yok dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler, ölüm anı için en çok, yani benim şu ana kadar anlatmış olduğum konular içerisinde en çok etkileyen iki şey, bir günahlar, iki tövbeyi geciktirmek. Bir günahlar, iki tövbeyi geciktirmek. Kim günahlara dalmış ve tövbe etmezse bu kimsenin ölüm anında kötü bir son ile Allah'a kavuşması beklenir.
Sıddık Hasan Han şöyle diyor. Uzun süre isyana alışık olmak ölüm esnasında da isyanı hatırlatır. Bir kimse ömrü boyunca isyana alıştı, günahlarla beraber hareket etti, hep günah işledi, hep günah işledi. Ölüm anında da artık onun hatırladığı günahlardır. Böylece isyan kişinin kalbine dönmüştür. Kişinin kalbinde yer etmiştir. Orada şekillenmiştir ve nefis de her zaman ona meyletmiştir. Eğer bu durumda kişinin ruhu alınırsa hayatı kötü son ile nihayet ermiştir. Kötü son ile nihayet ermiştir. Alimlerden bir tanesi dedi ki Abdülaziz İbni Ebi Revat, günahlardan kaçın. Çünkü günahlar kişiyi kötü sona düçar eder, kötü sona bırakır. O halde Allah'a güzel bir sonla kavuşmak istiyorsak, ki bu son çok yakın, hepimizin çok yakın, hiçbirimizin bir dakika sonrasına, 5 dakika sonrasına ve yarına çıkma ihtimali yok. Madem ki böyle, o halde bugün şu an şu dakika günahlara içimizden önce bir tövbe edeceğiz. Sonra eve gideceğiz. Uzun uzun Allah'a tövbe edeceğiz. Namaz kılacağız. Elimizi açacağız. Rabbim beni affet diye uzun uzun Rabbimize tövbe edeceğiz. Bugün okuyacağımız birinci madde buydu. İkinci madde ise arkadaşlar, ölümü hatırlamamak ve ahireti unutmak da nedir? Kötü sonun sebeplerinden bir tanesidir. Çünkü düşman geliyor, sen evindesin, düşman gelecek, evde çoluk çocuk ne varsa kesecek, biçecek, malına el koyacak. Bunu gördün ve bunu düşündüğün zaman düşmana karşı hazırlık yaparsın. Düşman her an gelebilir. Saklanacak bir yer ayarlarsın veya o beldeyi terk edersin veya karşı koyabileceğini düşünüyorsan karşı koyabilecek alet edevat biriktirirsin. Karşı koyabilecek ne yaparsın? Alet edevat biriktirirsin. Ama düşmanın geldiğini unutursan, düşmanın geldiğini hatırlamazsan, gaflet içerisinde yaşarsan, düşman geldiği zaman seni ne yapar? Gaflet içinde yakalayacaktır. Bundan dolayı arkadaşlar ölümü unutmak, ahireti unutmak, ölümü hatırlamamak kötü son ile karşılaşmanın sebeplerinden bir tanesidir. Ölümü unutan, hiç hatırlamayan kimse şu üç cezaya çarptırılır. Ya tövbeyi geciktirir, Ya elindekiyle yetinmez ya da ibadet konusunda tembellik eder. Dikkat edin arkadaşlar. Cümle çok ilginç bir noktayı ifade ediyor. Eğer ölümü unutursanız size böyle bir ceza verilir. Bak şunu demiyor. Ölümü unutursan bu oluşur demiyor. Ölümü unutmak, ahireti hatırlamamak, cenneti hatırlamamak, cehennemi hatırlamamak sana peşinden bir cezayı gerektiriyor. Bu ceza ya tövbeyi devamlı ertelersin, ya elinde mevcut olanla yetinmezsin, yani dünyayla yetinmezsin, ya da ibadetlerin konusunda tembellik edersin. İşte arkadaşlar, bu konuda bu konuları işlerken, biz bu konuları işlerken hep şu noktaya dikkat çekeceğiz. Hep şu noktaya dikkat çekeceğiz. Biraz önce dedim ya, ilme yöneliyorsunuz ama içinizde bir sıkıntı var. Bir türlü önünüzde bir engel oluşuyorsa sebebi günahlardır dedim ya. Arkadaşlar bakın, ölümü unutmanın cezası budur. O halde ibadetlere yönelemiyorsan kendini sıkma, kendini zorlama, yönelemeyeceksin. Çünkü sen ölümü unutmuşsun. Ölümü hatırlamıyorsun, ahireti hatırlamıyorsun. İbadetlerinde gevşeklik yapıyorsan artık şu an bir karar alıyorum. İbadetlerimde asla gevşeklik yapmayacağım. Yarın sabahtan itibaren bütün ibadetlerime muntazaman dikkat edeceğim deme. Boş bir şeydir. Arkadaşlar bakın, şu kaideyi hiç unutmayın. Bir yerde bir problem varsa din adına bu problem başka bir problemin neticesidir. Sebep sonuç ilişkisi vardır. İbadetlerde de sebep, mesela bir adam gördünüz, çok güzel namaz kılıyor. O adam, ben karar verdim bugün çok güzel bir namaz kılacağım demekle çok güzel namaz kılmadı. O adam başka güzel şeyler yapıyor. O güzel şeylerin mükafatı olarak güzel namaz kılıyor. Bir kardeşimiz var, çok güzel ilim tahsil ediyor. Vay be ne kadar çalışkan, o yüzden güzel ilim tahsil ediyor değil. Kesinlikle değil. O kardeşimiz güzel amellerde bulunuyor. Güzel amellere mükafat olarak ilim tahsil ediyor. Bizim Zeyd diye bir arkadaş var, çok fıkıh ehli. Müthiş fıkıh var. Okuyor ayeti, hiç anlamadığımız şeyler anlıyor. Hadisi bir okuyor, müthiş fıkıh ediyor. Çok zeki değil, çok zeki olduğu için değil. O Allah'a salih bir kul, Allah'a takva üzere ibadet eden bir kul, ihlas ile ibadet eden bir kul. Bunun neticesinde kendisine ödül olarak ne verilmiş? Fıkıh verilmiş. Men yuridillahu bihi hayran yufakkihu fi'd-din.
Kim Allah kimin hayrını dilerse onu dinde fakih kılar. Fıkıh sahibi olmak bazı güzel şeylerin neticesidir. Bunun tersi de doğrudur arkadaşlar. Adam facirin teki, ne kadar günahkar bir adam, o günah işlediği için günahkar değil. O adam başka günahlar işlediği için ya da bazı şeyleri terk ettiği için o işlediği günahlar veya terk ettiği ibadetlerin cezası olarak o günah işliyor. O halde bunların üzerinde yoğunlaşmanız gerekiyor. Asıl sebep ne? En uçtaki sebebe gitmeniz gerekiyor. O sebebi ıslah ettiğiniz zaman o sebep bir sonucu meydana getirecektir. İyi dikkat edin. Meydana gelen ikinci sonuç kendi başına bir sebep olacak, başka bir sonucu meydana getirecektir. Üçüncü meydana gelen o sonuç kendi başlı başına bir sebep olacak, başka bir sonucu meydana getirecektir. Ahiret gününe iman edersen, bu imanın güçlü ise bu Allah korkusunu beraberinde getirecektir. Sebep ahiret korkusu, sonuç, sebep ahiret, sonuç Allah korkusu. Daha sonra Allah korkusu sebep olacak, salih ameller işlemek sonuç olacaktır. Daha sonra salih ameller sebep olacak, günahları terk etmek sonuç olacaktır. Daha sonra günahları terk etmek sebep olacak, ilim sahibi olmak sonuç olacaktır. Bu hep böyledir. Bu zincir hiç bozulmaz. Sebep sonuç, sebep sonuç. Her bir sonuç kendi başına sebep olur. Ahiretten gaflettesin, ölümden gaflettesin, cennetten gaflettesin, cehennemden gaflettesin. Bu sebep olacak. Kalpte Allah korkusunun ve günahlara karşı hayanın azalması sonuç olacaktır. Kalpte Allah korkusunun azalması, Allah'a karşı hayanın azalması sebep olacak. İbadetleri terk sonuç olacaktır. Daha sonra ibadetleri terk sebep olacak. Daha sonra ibadetleri terk sebep olacak. Günahlarla meşgul olmak ne olacaktır? Sonuç olacaktır. İslam böyle bir dindir arkadaşlar. Hocam hayatında hiç namaz kılmayan bir adam size göre Müslüman mı değil mi? Yahu ben sana bir günahın 70 tane zararından bahsediyorum. Sen bana hayatında hiç namaz kılmayan adamın İslam'ından sorguluyorsun. Senin nasıl bir dinin var? Bunlar dinlerini parça parça etmişler. Namaz başka bir amel, oruç başka bir amel. Namazı terk eden namazı hep terk edebilir ama çok güzel oruç tutan bir adam olabilir. Hocam bir adam var, çok güzel namaz kılıyor. Namazdan hiç geçirmiyor. Devamlı infak ediyor. Allah yolunda cihad ediyor. Hiç günah işlemiyor ama hiç oruç tutmuyor. Ramazan gelince hiç oruç tutmuyor. Böyle bir adam olmaz arkadaşlar. Hiç oruç tutmamanın neticesinde neler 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 türeyecektir.
Bundan dolayı bunlar çok kelami ifadelerdir. Olmayan şeylerdir. Evet. Ölümü unutan, hiç hatırlamayan kimse üç cezayla cezalandırılır. Tövbeyi geciktirir. Eldekiyle yetinmez, dünyayla yetinmez. İbadet konusunda tembellik gösterir. Ölümü hatırlamayan kimse asla onun için bir hazırlık yapmaz. Biraz önce söyledik, düşmanı hatırlamayan kimse düşman için hazırlık yapmaz. Bundan dolayı Allah'a itaat etmekten uzak olur. Allah'a itaat etmekten uzak olur. Çünkü ölüm onun aklına bile gelmez. Ölümü hatırlayan kimse ise itaat ile Allah'a yönelir. Adeta biraz sonra ölecekmiş gibi hazırlık yapar. Hayatının geçen her döneminde Allah'ı anar, Allah'ı hatırlar diyoruz. O halde buraya kadar işlediğimiz maddeler arkadaşlar bir bakın inşallah. Dersleri dinleyin, çıkartın. Önümüzdeki hafta yeni bir ders işlemeyeceğiz. Tüm işlediğimiz bu derslerin özetini sunacağım ben size. Eğer siz de dersleri incelerseniz, dersleri dinlerseniz, özet çıkarırsanız burada karşılıklı ne yaparız? Mütalaa yaparız. Tüm maddeleri tek seferde bir özet olarak inceleyelim. Ve bu aradaki bağı kuralım inşallah. Hani biraz önce sebep sonuç sebep sonuç dedik ya, o bağı kuralım inşallah. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.